Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün Aryıldız'ın yeni çıkarmış olduğu gadget diye tabir ettiğimiz pratik mutfak aletlerinin incelemesinin genel görünümünü hep birlikte yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Aryıldız çelik tencereye hayat veren marka çatal kaşık ve tencere haricinde artık tencerede de kullandığı çeliği çırpıcıda, patates ezicide, kaşıkta, kevgirde, kepçede, balık spatulasında, soslukta, peynir makasında, tirbişonda, konserve açacağında, peynir dilimleyicisinde, y soyacakta, elma oyucusunda, tüm ürünlerinde kullanıyor. Yakından bir bakalım isterseniz tüm ürünlerimize. Görmüş olduğunuz gibi kendi çeliğini yine kullanmakta, tanıtım fiyatıyla gelmekte. Onu da belirtmek isterim. Soyacağımız bu şekilde. Başka farklı olarak patates ezicimiz mevcut. Paslanmaz kararmaz çelikten üretilmiştir. Çok da şık bir tasarımı var. Yine aynı şekilde bulaşık makinesinde yıkanabilir özelliğiyle mutfaklarınızda size çok kolaylık sağlayacak. Çırpıcısı yine inceleyeceğimiz ve beğenilen ürünlerden biri. Lehim bölümü çok sağlam ve sert olduğunu da belirtmek isterim. Farklı bir şekilde Y soyacağa bakalım. Y soyacağı inceleyelim. Y soyacağımızda yine oynar başlıklı. Kolaylıkla işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada limon portakal kabuk soyacağımız var. Bu Trabzon'da da tereyağı olarak da kullanabiliriz. Yaza geliyoruz. Kavun ve çilek kaşığımız olmazsa olmazlardan birisi. Sarımsak ezeceğimiz yine sarımsak ezilir, çeliğe bir şey olmaz. O şekilde söyleyeyim size. Farklı olarak şu şekilde konserve açacağımız var. Klasik. Şişe ve kapak açacağımız da var. Yine hepsi 18-10 krom nikel çelikten üretilmiştir. Makarna börek hamuru, mantı hamuru kesicisi olmazsa olmazlarımızdandır. Yine 18-10 çelik yapısı burada da görülmekte. Yine yaz aylarının vazgeçilmezi dondurma kaşığı da görüyorsunuz. Parıl parıl parlıyor. Tüm protools çeşitlerimiz mağazamızda yerini aldı. Bir ay boyunca tanıtım fiyatlarıyla satışta olacağını belirtmek isterim. Instagram üzerinden ve web sitemiz üzerinden de satın alabilirsiniz. Hoşça kalın.